Melik sürer mi oğlum Melik? Süremiyormuş.
Hadi lan. Araçtakiler bir inin bakayım. İnin bakayım bir araçtan.
Motor yok mu lan?
Lan in, bir şey yapacağız. Emir şofördesin mi? Şoförde misin Emirhan?
Ha, şoförüm değil mi?
Tamam ya, devam etsene oğlum. Oğlum bunlar ne lan, ne biçim arabalar var?
Nereden dursam mı acaba?
Zırhlı var.
Sürü.
Var var, gel.
Kanka 10 saniye var.
Biter aldım işte. Zırhlı mı aldım, biter mi? Çabuk söyle.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Hangisi büyük son alalım. Emo sen neredesin?
Anan Fob'un oradayım.
Oğlum sen bizim tabii şey değilsin ki sen. Manyak.
Hangi takımsınız kanka?
Var mı bir atış yönü Keroman Baba? Efendim?
Rahat ol, şimdi çıkarıyorum.
Kaç kaç kaç.
Oğlum patlatmasın lan. Sıkmayın kanka, yerimizi belli etmeyin. Oğlum sıkma sıkma. Emo niye sıktın?
O adam bana sıkıyor senin yüzünden. <laughs> Götünü sikeyim.
Oğlum. Şuraya sıfırlayayım bir durun. Bizde adam var ya.
Neredesiniz ya? Yön söyle kanka.
Pardon kardeşim.
Sağa sol demeyin bana ya.
Şey.
O dostlar bana sıkmasın bak. Dostlar bana sıkmasın.
Kanka oradan tepeden sanki sıkıyorlar ha.
Hmm. Canım bana sıkıyor, anlamadım o yüzden.
Oğlum herkes birbirini vuruyor amına koyayım.
Vurdum. Ama 120'de 120'de. Şurada bak.
Bizim adamı vurdular lan. Bizim adamı vurdular lan 26'da. 26 adam. Bizim adamı vurdu amına koyayım.